Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Yepyeni bir Manyak Squad Psychedelic New Day New Game Enes Batur Çatır Çutur YouTube budur artık buradan da böyle hedefimiz PewDiePie diyerekten Minecraft videomuzun yeni serisine hepiniz hoş geldiniz. Minecraft'ta halen daha anlamıyorum. Halen de oyunun ne olarak bütün olaylarını bilmiyorum. Hatta hiç bilmiyorum. Geçen videoda en son dungeon yapma olayı, bu teleport yapma olayını bulmuştuk hatırlıyorsanız. Şimdi bu teleportun içine girip artık hızlı bir şekilde oradaki dungeon'daki olayları yapacak. Yani elimizden geldiği kadar orada fightlayacak mıyız, ne yapacak bilmiyorum. Ekiple beraberiz ve günün ilk videosundasınız. O yüzden şimdiden dediğim gibi her bugünün ilk videosunda biliyorsunuz ki ekipman her günün yeme artık yeme dur. Her günün ilk videosunda ekipman çekilişi oluyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, buna katılmak için videoyu beğenip abone olduktan sonra tüm bildirimleri açarak onun yanı sıra yorumlara Instagram isimleri yazmanız yeterli. Ben bunları akşam Instagram'da açıklayacağım. Kendi Instagram'da bilgi dahiliniz olsun. Akşam saat 18.00'da da diğer videosu gelecek. Diğer bölüm gelecek. Bilgi dahiliniz olsun. Sasuke Yeis herhalde şeyde.
Efendim abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Oğlum toprak ah yapıyor ben her toprağa koyduğum zaman. Şafak sesi çıkartıyor ha. Bak.
Biz gidelim mi lan önden?
Abi bana bir. Yo yo şey ver bak.
Gel gel gidelim biz. Ne?
Havuç var havuç. Bir şeyler ver girelim abi.
Al.
Bakayım. Bir tane daha ver abi gidelim.
Al.
Yoksa aç kalırım ölürüm abi. Tamam gidelim abi hadi.
Hadi gidelim. Aa, bende neter taşı var. Bu ne?
Lan gel gel ben gittim abi öleceğim.
Sasuke ben giremiyorum.
Sıçtım sıçtım.
Sasuke ben giremiyorum.
Kaçtım kaçtım. Barış abi sana bir şey söyleyeceğim abi.
Ha.
Gel abi buraya.
Göremiyorum seni.
Daha gelmedim çünkü abi. Gelsene abi.
Sasuke gelmen lazım buraya. Acele gel.
Arazi araştırılıyor.
Sasuke.
Ya abi bekle. Abo.
Bak kim geldi.
Ne oluyor lan? Abi nasıl çıkacağım buradan? Heh.
Sasuke.
Kim geldi kim?
Ananı avradını.
Kim geldi abi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor lan?
<laughs> Ne oluyor lan? Ne yaşandı burada?
Kim geldi?
Şafak.
Tamam abi.
Oğlum sen manyak mısın? İblis misin?
Gözüktüm geldim abi.
Sen şey yapsana. Gel gözük tekrardan oraya, tamam mı? Ben diyeyim ki hani Şafak nerede falan diyeyim.
Hı. Tamam yanınıza geliyorum. Bir gideyim mi sonra tekrar?
Tamam mı? Ara ara vur, ara ara vur, aynen friendly fire aç, ara ara vur falan bir şey yap ona sen. Tamam mı? Ama öldürme de.
Sana mı Sasuke'ye falan mı vurayım?
Sasuke, Sasuke. Bir video girişin devamını yaptım Sasuke. Dur Yeisso abini bekliyoruz şu an.
Geldim abi.
Yeisso.
Gel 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 gel.
Biliyorsun mu? Bu abi büyülü lanetli abi.
Şu
Bakarsın böyle bir şeyler falan
Oğlum
elindeki şey var ya abi.
gelirler. Ha.
lanetlendim lanetlendim.
Elindekini atsana abi.
O elindeki bize de lazım.
Şu. Ay onu bir atsana abi.
Bunu mu?
O yeşil yeşil.
Bak bak şu an attım. E bastı.
Onu atma. Hay. Ne oluyor lan?
Lan.
Vurma vurma.
Oha dur dur. Dur Allah belanı versin. Nasıl geleceğim şimdi yanına?
<laughs> Çocuğun kafası kaldı yerden.
Oğlum sen niye çocuğu öldürdün?
Vurulmuyordu.
Oğlum ben attım. 2 tane vurdum öldü.
İntikam alınacaktır abi. Görüşeceğiz.
Yeşil kılıçtan versene bana.
Bundan mı?
Aynen. Ya da nerede yapacağız?
O elmas lazım. Bir tane var. Bir tane elmas var.
Nasıl lan bir tane var? Nerede o kutu?
Kaç var orada?
Aa, bir tane elmas var. Lacivert taştan falan olmuyor mu?
Yok o al lan al. Al lan bak bu kağıt kimse yapmaz abi. Sar gider taş.
Ama sende makro var, vazgeçtim, al sen.
Al.
Mantıklı.
Elmasım kalır ha.
Sende kalsın. Sen daha az vurursun yaratıklara.
Lan vurma.
<laughs> Peki.
Lan oğlum sen çocuğu niye öldürüyorsun?
Ne vuruyorsun?
Nerede kaldın lan mal?
Abi bir dakika bir dakika, bir görünmezlik iksiri varmış, onu içip geliyor.
Mal.
Oo. Teşekkürler abi.
Ha. Al. Yarısını verdim al.
Biz o dungeon'a girerken zırh mırh falan biz orada neyi vuracağız?
Aa onlarla canavar değil bu. Durma oğlum vurma.
Ananı avradını oha.
Ama abi ben ne yapayım Barış?
Sen niye daldın ki Sasuke?
<laughs>
İntikam alacağım abi.
Bak beni deli etmeyin. Çektim emaneti. Vallahi tek atarım.
Aa saygılar abi.
<laughs> Tek atarım.
Hatta sana şöyle bir şey yapayım. Saygılar abi.
Aynen tek atarım. Bana bulaşmayın.
Dur dur. Gel gel. Köpekle geleceğim abi. Gel gel gel.
<laughs> Ne? Ne?
Tasma var mı?
Tasma.
Ya bir git abi dur dur.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ya canım bir.
Lan ben vurmuyorum,
Ben vurmadım.
Vurmayın abi.
mal mısın?
Ben de vurmadım.
Ben de vurmadım. Mal.
Lan. Oha.
Lan harita var elimde, mal mısın sen? Bak sen de haritayı al.
<laughs> Abiç var abi.
Lan.
Onu vuruyor lan. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan?
Kim hangi şerefsiz vuruyor abi bize?
Ne oluyor oğlum?
Oha bana da vuruyor.
Ben vurmuyorum oğlum.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu portaldan galiba Barış abi.
Abi kaç kaç Allah var ya.
Bu ne?
Canım dolsun abi.
Oğlum portal lanetleri lan bizi Sasuke.
Ne?
Allah belasını versin
Portal gitti.
Ne oldu oğlum buna?
canıma bak.
Portalımız nerede? Anan avradını.
Ya yaptım.
Yapma yapma yapma. Ne oldu?
Dur bozayım mı? Bozayım mı?
Yok bir şey olmaz.
Oğlum sen bana vurdun.
Yok abi.
Ha? Ha?
Yok.
O adamın elinde taş var. Taşla nasıl vursun?
Ne bileyim oğlum bir şey vurdun bana gitti.
Aha.
Oku sen mi attın?
Ok niye atıyorsun Sasuke?
Aha. Bende yok abi yok.
Herkes bir sabit kalsın.
<laughs> Oğlum
Kimin attığını anlayacağız. Sasuke kendi kendine.
Bana da vuruyor. Allah çarpsın.
Lan oğlum Allah'ın ne alakası var bu konuyla ya?
Lan bu kim? <gasps> Aa!
kim oğlum?
Aha kafa kafa.
Dungeon'dan. Dungeon'dan çıktı geldi. Belamızı bulduk oğlum biz.
Ben bir şey diyeyim mi?
Dur dur gelin beraber abi.
Gram gram da umurumda değilsiniz. Ben buraya kendime güvenlik yapıyorum.
Oğlum.
Ben de al ben de.
Ya hayır git git <laughs> git git. Git ulan. Oğlum kim vurdu?
Öleceğiz öleceğiz. Abi ne canımız gidiyor?
Oğlum bu ne? Ay.
Aa! Lan!
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan?
Abi kim bu?
İyi eğlenceler abi Allah. Kim burada içeceğiz?
<laughs>
Sasuke buraya bakman lazım. Bu ne lan?
Allah, oha! Oha hayvan!
Ben saklandım abi.
Lan öldüm öldüm öldüm!
Saldırıyor.
Aa, portalı kırdılar.
Yine mi?
Şerefsizler. Lan dur dur.
Sasuke bu ne?
Ne bileyim abi hayvan işte.
Kesin Şafak lanetledi burayı.
Öleceğim öleceğim.
Bana niye vuruyorsun ya? Benim de konuyla ne alakam var?
Abi biz gidelim hemen abi buradan. Vallahi burası şey oldu abi. Karıştı. Lan dur öleceğim.
Aa portalı abi, portalı ışınlattım.
Aa, portala gitti, portala gitti, yürü.
Aa o yeni geri geldi lan. Oğlum ne oluyor?
Artık Dungeon Caves. Bu
Burada vurun beni, her şeyimiz der ha. Bu farklı dünya burası.
Bak bak Barış abi.
şunları kıracak mıyız?
Bir gelsenize bana bak.
Gelelim.
Şunlara girince şey gidiyor, canın gidiyor abi. Bak bir gir.
Neylere? Ananı avradını.
Bir dene abi deniyorum.
Yeis hadi gidelim.
Ya abi.
Dur şunu kasa... Aa, bu ne acaba?
Gidelim abi.
Nether kuvarsı diyor.
Bence boş boş.
Bunlar bir işe yarıyor da ne olduğunu hatırlamıyorum.
Aynen boş boş.
Boş değil aslında, bir şey yarıyor da bunlar ne işe yarıyor? Bunlar level kısıyoruz ya.
Hii! Aa, TNT TNT abi altta.
Oğlum adam bomba koyuyor lan.
Nasıl lan?
Lan neredeyiz biz?
Allah.
Bir şey diyeyim mi?
Ha.
Bizim blok var mı blok? Bak burada bir sürü blok var ya Barış abi.
Evet.
Yol yapacağız yol şimdi. Lavın üstünden yol yapacağız. Buraya gel shift'e bas.
Nereye gideceğiz ki?
Bak sana blok atarım abi.
O tarafa doğru gideceğiz işte.
Sen kura kura biz de gidelim abi beraber.
Arkamdan böyle tam şu yanları yapın Barış abi bak bak bak. Şimdi şöyle bak şu yanları koyun sizler. Şöyle şöyle yol yapın tamam mı?
Ha tamam tamam.
Ben böyle yolun ana maddesini yapıyorum.
Bir yaratık koyacağım abi ben.
Tamam evet.
Gerçek yaratık.
Bende bitti. Nasıl kazacağım?
İşte kazan abi. Kaz işte, al kazmanı.
Bendeki kazma kazmıyor ki bunları.
Kazar ya, nasıl kazmıyor?
Oğlum nereye koyuyor acaba bu?
Bir tane koyamam.
Demir kaz...
Aa!
Ananı
Ne oldu mal?
Bir şey oldu.
Ananı avradını sıçtık.
Oğlum.
Şey yaptı şey.
Aa baba savaştık.
Su yok üstümde.
Lan.
Bende de yok.
Öldük.
Yandık. Hayırlı işler abi.
Sıçtım ben abi. Lan hayır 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 Allah aşkına be bak.
Öldük.
Abi hemen portala portala portala.
Lan bu nasıl?
Portala portala. Gel lan buraya. Portala portala. Oğlum o kadar <laughs>
O yaratık da oğlum öyle ya.
Öldüm ben.
Bu ne?
Ananı avradını ne yiyeceğim ben? Lan
Savaşabilirim lan sen. Gel lan buraya, savaşabilirim seninle. Ben abi dönmedim. Savaşacağım.
Ben var ya şey alacağım. Bekle Sasuke, taş almamız lazım oraya.
Oğlum ne yapıyor?
Abi Ghost sana alev atacak. Tam sana saldırdığı attığı an diyor şey yapacaksın diyor.
Ha ona vurunca geri gidiyor. Doğru. Bak o da geldi aklıma. Doğru doğru. Örnek veriyorum, o top atıyor ya. Ona vurursan geri gidiyor diye hatırlıyorum ben.
Evet.
Anana avradını gel. Vurdu bana. Onu nasıl vuracağız biz? Oha! Şuna bak. Hayır lan.
Ananı dur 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 dur. Dur.
Gel gel, burada şeyler var. Alt.
Aquaman! At bana, tam attığın an pat diye vurayım. At lan. At. Lan. Oğlum ölüyorum ben. Lan ben ölüyorum. Bu ne? At portaldan atıyor beni.
Zor lan. Aynen.
Oha!
Tek attı. Allah çarpsın tek attı.
Ben vurdum bir tanesini öldürdüm.
Abi işler değişir. Bu ne lan?
Oğlum bana buraya kadar vuruyor. Lan buraya geldi.
Oraya mı geldi?
Aa, nasıl yani?
O bunlar domuz momuz var.
Abi.
Şafak abi çağır abi. Normal değil diyor. Ya şak herifler, o hayalleri siz mi koydunuz uçan?
Yok yok abi. Burada var abi zaten o hayaletler. Burası abi öbür dünya, her şey var.
E tamam da o nasıl benimle beraber oraya geldi?
Görmediğin yaratıklar var abi. Hayalet mi geldi abi senin yere?
Evet.
İyi eğlenceler abi, kaç.
Öldüm oğlum, öldüm, ne kaçı?
Hangi hayalet abi?
O melekli.
Abi adamların base'ine şey koydun yani, normal. Sinirlendirdin abi öcüleri.
Lan ne alakası var, gerizekalıyım. Yapıyorsam bir şey s**arım ağzına.
Yok abi, hiç sıfır, hiçbir şey yok abi. Sıfır. Sıfır.
Sasuke ne tepki verdi saldırmalara?
E niye? Gebe çocuk korkuyor anasını satayım. Gel buraya gel.
İlk başı attı beni.
Tepki vermiyor.
Gel buraya gel. Gel buraya. Lan abicim Aquaman'e adam
Alo.
Alo.
olacaksın.
Sağ.
<chuckles>
Abi sen işine bak işine git sen kaç tane ev yap.
Aa bildiğin uçuyor oğlum. Uçuyor bir şeyler.
Yeisso nasıl uçtu?
Oğlum bana bir şey vurdu.
Friendly Fire kapatın bir.
Kapatıyorum.
Bu ne? Niye bana bakıyor böyle?
Beyanı var ya.
Ananı ne oluyor?
Aa patlattı beni.
Ya oğlum yeter yeter. Ben nasıl uçacağım?
Öldürmeye yardımcı olayım mı bunlara abi?
Ben öldürüyorum.
Sasuke hayatını kurtaracağım.
Ananı avradını sıçtım.
Sasuke neredesin?
Ben nasıl uçacağım?
Aşağı mısın?
Ben nasıl uçacağım?
Adamlar uçuyor. Vurdu bunu, vurdu mu? <laughs> Ben nasıl uçarım?
Bu kim oğlum? Bunda da Aquaman var.
Aa büyücü geldi, büyücü geldi.
Ananı.
Ben yardımcı oluyorum size abi.
Abi öcü geldi.
Ev suya attım, boka at. Öldüm ben değil mi?
Oğlum bunlar nereden geliyor? Spam nasıl oluyor? Öldüm oğlum.
Adam akıllı dungeon'ı dönemedik ya. Tamam ilk başta yaptık da.
Ananı avradını.
One eternity later.
Oluyor mu böyle?
Oluyor. Ay.
Neymiş anasını satayım bu yaratıklar ya.
10 numara rol yaptım.
Oğlum biz geliş yolunu da güzel yaptık ha şu an.
Kapatıyorum inşallah.
Bu Blaze çubuğu ne lan?
Oo, bir şeyler yapılıyordu da hatırlamıyorum onunla ya.
Dungeon arayacağız ya.
Ölmüş olur.
Bak şu tepede ağaçları görüyor musunuz?
Nerede?
Tepede.
Naruto al bunu, tamam mı? Bununla şuna vur, senden oluyor bak. Bu senin evcil pet gibi düşün.
Oğlum ben...
Aa Barış abi gel gel gel.
Arkaya siz görüyorsun abi.
Bu sesler ne ya?
El yap, el yap.
Yol yapıyorum. Yol yapıyorum.
Altın kılıç düşürdüm abi ben.
Lan dur lan dur.
Bende de var.
Allah belanı versin abi.
Sana bir
Aha abi bak zombi öcüler gelmiş abi.
Yanıyorum yanıyorum.
Kaç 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 buradan Şafak'ın yanına go. Kırmızılar ne?
Aa nereye geldik abi?
sol klik bas ama.
Ağaçlar abi bunlar. Biz dungeon arıyoruz burada.
Oha.
Sol klik bas ama.
O yanan şeyler lazım abi bize, alalım.
Çok güzel abi.
Aynen bunları toplamamız lazım abi. Bunlar önemli ben.
Hangi yanan? Bu otlar mı?
Otlar değil bak gel bak. Neredesin sen? Kılıçla yapma, kılıçla yapma.
Bunlar mı?
Oluyor.
Ha, aynen onlar.
Ama dışarı oluyor ki.
Her şey kılıcın kırılır boşu boşuna.
Yani denem tabii geliyorum diye ya.
Geldim geldim. Ne lan bu?
Mantar mantar.
Yo parlıyor.
Mantar işte abi o şey mantarı. Bilmem ne mantarı.
Aa mantar ışığıymış.
Ben bu kadar çabuk kırılıyor.
Aha. Alıyorum ben bunları.
Bunlar ne oğlum, çok değişik.
Patladım ben bir anda, yatak koydum oraya.
Ananı avradını.
Ama mavi yanmıyorum, kırmızı yanıyorum.
Ölüyorum. Kaç Barış. Kaç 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 kaç.
Oha oğlum bu ateş çok yakıyor.
Hayır hayır hayır.
Kötü vuruyor. Ha savaşa girdiler.
Hayır gelme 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 gelme.
Ha beni mi çektin?
Savaşa girdiler ben de abi bunlar.
Oğlum beni çeksenize ya. Ben kayboldum buralarda.
Öldün mü Yeisso?
Ölmedim mi? Ben kayboldum buralarda.
Ölmediysen kardeşim bulacak.
Dur dur Yiğit bekle geleceğim.
Ha.
Abi şey de yapabiliriz bu arada. Biz bitirdik parkuru.
Parkuru birazdan yaparız.
Taş koydum da.
Şu dungeon'ın adam akıllı bir... E biz şimdi ne yapıyoruz burada?
Ya. Burada bir bakalım da buradaki dünya nasılmış ya, burada bir şey yok. Tekrar yukarı çıkacağız.
Abi aslında dungeon aramamız lazım.
Buradan bir şey yapacağız.
Siz de dağılın. Ben de dağılayım arayayım. Dungeon bulmamız lazım.
Aynen Dragon Dragon. Ben tekrar yukarı çıkıyorum o zaman.
Ben bunları öldürüyorum TG'de.
Merdivenime gelmesin merdivenime.
Abi kaç. Aa, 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 aa.
Ben bunu doşlarım ki çok rahat. Oğlum. Oğlum ben eski lolculerdenim. Yemem. Hatta sana plays yapayım mı?
Dur abi ben savaşmaya gidiyorum onunla.
Onun... Aa.
Game mode.
Ulan sen misin ben miyim lan? Kaç oka gidiyor? Aa geri döndü alev okuna. Aa! At at at. At.
Yakınlaştır abi onu, ben vuracağım. Beytte abi beytte. Gel lan buraya. Erkek misin lan, vs gel. Teke tek.
Bana bir daha at. Bana bir daha at. At ki.
Sus sus.
Bum. Bak tam kaçıyor ama.
İnşallah.
Abi çekin beni ya. Bu nedir ya?
Kaybolmayacaksın Sasuke abilerinin elini tutacaksın.
Aa öldürdün Barış abi.
Adam olacak adam.
Ya oğlum.
Ay dışarı su mu abi o? Ne o? Lan abi kaç.
Ben şimdi
Aa kaç abi kaç, geri gel. Çok kalabalık abi burası. Çıldırdı çıldırdı.
Ya miyavsu gibi bağırıp duruyor şu arkadan şu yaratık. Şimdi küfür edeceğim ha.
Ölmeyecek mi bu? La öl lan artık. Mermim bitti. Mal.
Bunlar bana hep...
Ay burası ne Emir?
Abi gel gel gel. Tut yap tut yap. Lan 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 Allah.
Ya vuruyorum, vurmamış gibi sayıyor bana.
Ben kaçıyorum abi. Bunlar da tek başıma bitiriyorlar beni. Bak buradan ok loot'u yap abi.
Oy.
Lan vurmayın lan.
Şafak burada harita açsan ne olur?
Lan.
Dene bakalım nasıl oluyor.
Lan.
Ben diyor ki harita, ben base'de bıraktım.
Şafak, Şafak abi davet atsana bana.
Lan. Lan. Lan nerede?
Al abi loot'unu. Aa aşağıda da var.
Bunları vursam ne olur lan acaba?
Dur dur. Aquaman silahım nerede?
Ay! Oğlum sana lan beni aşağı düşüyordum. Oha!
Loot'unu kadar geldik buralara, loot'umuzu yapalım.
Arkadaşlar bir gözümü açtım bir kapattım cellat misali.
Aa!
Hemen dungeon'a geldik. Yürü.
Dungeon'ı bulduk.
<laughs>
Nerede abi?
Burada burada burada.
Ya salak Emir.
Emir sanki bulmuşuz gibi.
Maalesef oğlum.
Oo bu ne lan? Sese bak.
Oy. Abi bende kask yelek yok.
Kırmadık mı abi bunları, hepsini evimize götürelim.
Bir dakika.
<laughs>
Böyle bir şey bulamayız ha. Ben burayı full lootluyorum bu arada.
Barış abi de <laughs> full elinde asayla dolaşıyor.
Oğlum bu çok güzel lan bu.
Tut abi bu. Bunları bulamayız abi daha başka yerde. Tut abi.
Gidelim.
Gelin abi, gelin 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 gelin.
Yaratık var.
Kesin bu adam bir yeri koruyordur kesin. Ananı avradını.
Aha.
Kaç kaç.
Ay gördüm gördüm, spawn noktaları var.
Kırdım bunun kemiğini. Bunlar ne? Biz bunu nasıl keseceğiz Emir?
O vur abi vur geç.
Ne abi?
Ateş atıyor bu. Bak bak bak.
Aa,
Ben atayım.
bunu da kayıtlayabiliyorsun ha.
Aa bak kesin burada bir chest var.
Aa magma küpü abi bunlar.
Ha bazen boş da oluyor o taraflar. Daha arkaya bir ton yol var da. Yoksa zorlamayın oradaki, yok büyük ihtimalle.
Aynen aynen dön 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 dön.
Barış abi.
Ha.
Bak şimdi. Spawnları öldürmeyin tamam mı? Kırmayın spawnları. Oradan şey kasacağız. Güç kasacağız. Güç güç. Bu bile çubuk kasacağız. Tamam mı?
Aha chest.
Lan.
Onu şey yapma bekle. Kırma onu. Öldür. Bak bu ne biliyor musun? Barış abi. Bunun etrafını kapatacağız abi.
Ne bu?
Bu blaze spamlıyor. Bunu böyle sürekli şey yapacak. Bunu öldüreceğiz. Şu çubuklardan kasacağız. Bir sürü bunlar. İleriye dönük yatırım bunlar.
Sıra bak ya.
Sonra bunlarla bir şeyler yapacağız. Şimdi etrafını abi çevirin bunu.
Gel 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 Barış abi gel.
Neredesin ki?
Oğlum öldü. Etrafını gerizekalı.
Alta gel. Alta gel.
Kim yaptı bunu?
Gel.
Ah! Öldüm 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 öldüm.
Gel.
Oy. Oğlum biz direkt altı bulduk bu arada. Bunlar ne?
Aa. Yukarısı da var.
Şimdi buranın alt...
Oğlum bu ne? Oha!
Oğlum chest diye böyle bir şeylerin içinde olsun ki?
Var var abi, ben iki tane buldum.
Ben de Emir'le beraber kalacağım. Kesin bir şey buluruz. Lan lav var, lav var.
Lav geliyor. Lav geliyor. Emi.
Aa, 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 aa. Tamam. Aa, hala geliyorum. Aa. Oy, altın madeni buldum burada.
Nerede kardeşim?
Burada abi.
Oo, altın külçesi var. Altın atsırı. Bu altın külçeleri ne yapacağız?
Yani kılıç falan yapılıyor. Bir daha abi burada şey var.
Şafağa sokacağız abi.
Burada domuzlar var. Domuz savaşçılar güçlü bayağı. Onları durdurmanın yolu önlerine altın atıyorsun. Altını yiyorlar. Bir saat oyalanıyorlar. Sen onları öyle oyalarken normal dungeon'ı tamamlayabiliyorsun da.
Sasuke bunlar niye almıyor?
Ben almıştım abi.
Var daha burada. Yeis. Bu mu oğlum yani? Şimdi burada bu girdik dungeon'da chest buluyoruz.
Ya Şafak diye ses çıkartma artık ya.
Ya biz bir tık abi çok hızlı ilerledik.
Yoruldum.
Ne?
Biz bir tık çok hızlı ilerledik bu oyunda.
Nasıl?
Biz normalde ağaç kesecektik, ev yapacaktık, farm yapacaktık, inekleri bir yere toplayacaktık.
Aa.
Kim dizdi yani yere?
Kocaman böyle bir tarlamız olacaktı, ekim yapacaktık, madene gidecektik.
Ama onlar zaten yapılacak da.
Biz bir anda ejderha bulduk kendimizi, anlamadım. Herhalde bu seri 3 bölümlük amına.
Ejderha ayrı yerde oğlum.
Hı?
Ejderha çok farklı senaryo oğlum. Mal mısın? Burada yok ejderha.
Ama da hani bir tık ilerleyen zamanlarda olabilir diye düşünüyorum. Bir tık hızlı ilerledik. Şimdi mesela bak bunları gördük ya Şafak. Oturup böyle ağaç kesmek sarmayacak bize, emin ol. Ya da böyle ev yapmak sarmayacak. Çünkü en üst düzeyini gördük şu an.
Abi ben anlamadım. Oyunu tam daha adam akıllı çözmedim şimdi değişik böyle geliyor bana bütün sahne. Dungeon'da mesela. Abi niye mesela Dungeon'da yaratıkları kesmiyoruz? Sadece chest arıyoruz falan. Bazıları sallıyor böyle salak salak bir tane kız bağırıyor arkadan. Çözemedim. Her neyse arkadaşlar Dungeon'da gayet tatlı tatlı chestçiklerimizi bulduk. Şu artık sesler benim psikolojimi bozmaya başladı. İlk bölümün sonuna geldik abi, yani Dungeon'daki bölümün sonuna geldik. Buradan parkura geçecek. O da dediğim gibi akşam 18.00'daki diğer videoda olacak yüksek ihtimalle. Şimdi beğeniciklerinizi atmayı, çekilişe katılmayı, abone olduktan sonra zilleri açmayı unutmayın. Ekrana gördüğüm videoların hangisini izlemek isterseniz onları da izleyebilirsiniz. Akşamki videoda görüşmek üzere diyorum. Ekibin de kanallarını açıklama kısmına bırakıyorum. Onlara da abone olabilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Bay bay.